Merhaba arkadaşlar. Okullar bu illerimize tatil edilebilir. Yaklaşık altmış yedi ile çok önemli uyarılar verildi. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi turuncu kodlu sayacağımız bu iller çok önemli. Çünkü bu illerimizde okulların tatil edilme olasılığı çok daha yüksek. Şimdi hemen o illerimizden bahsedelim. Afyonkarahisar, Aksaray, Amasya, Ankara, Antalya, Artvin, Balıkesir, Bartın, Bayburt, Bolu, Burdur, Bursa, Çanakkale, Çankırı, Çorum, Denizli, Düzce, Giresun, Gümüşhane, Hatay, Isparta, İstanbul, İzmir, Karabük, Karaman, Kastamonu, Kayseri, Kırıkka-, Kırıkkale, Kırşehir, Kocaeli, Konya, Kütahya, Manisa, Nevşehir, Niğde, Ordu, Rize, Sakarya, Samsun, Sinop, Sivas, Tekirdağ, Tokat, Trabzon, Yalova, Yozgat ve Zonguldak. Bu saydığımız illerde okulların tatil edilme olasılığı yüksek arkadaşlar. Çünkü meteoroloji turuncu kodlu uyarı verdi. Bu da turuncu kodlu uyarıda sıkıntılı bir durumun olduğunu ifade ediyor. Çatı uçması vesaire fırtınaların olduğunu ifade ediyor. Şimdi bir de sarı kodlu, e, illerden bahsedeceğiz. Sarı kodlu illerde de tatil edilebilir ama turuncu kodlu illerin, e, ki kadar, e, yüksek ihtimalle tatil edilir diyemiyoruz. Sarı kodlu illerde birazcık daha düşük ihtimal ama onlar da yine listenin içinde. Adana, Adıyaman, Ardahan, Aydın, Bilecik, Bingöl, Edirne, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Eskişehir, Kahramanmaraş, Kars, Kırklareli, Malatya, Mersin, Muğla, Osmaniye, Tunceli ve Uşak illerinde. Ee, yine dediğimiz gibi sarı kodlu uyarılar verildi. Bu illerimizde yine tatil edilme olasılığı ihtimali var ama turuncu kodlu illerimizde çok daha yüksek tatil edilme olasılığı. Onu da sizlere bu şekilde belirtelim. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşürüz.